Hepinize yeni bir videodan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra sizlerle tekrardan beraberiz. Ramazan, okul yoğunluğu vesaire dolayısıyla birkaç gündür video gelmiyor ama bundan sonra videolara tam gaz devam ediyoruz. <clears throat> Bugünkü videomuzda sizlerle beraber nasıl tekrar bakın ben size anlatmıştım YouTube 4000 saat izlenme ve 1000 abone nasıl hızlı bir şekilde yapılır. Bu tabii ki hızlandırıyor benim önceden verdiğim site ama tabii ki bu şekilde birkaç siteyle beraber daha da hızlandırabilir. Eğer 1,5 hafta 2 haftada yapacağınız 1000 abone 4000 izlenmeyi 2-3 günde daha rahat ve kısa bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, sitenin linkini açıklama kısmında vereceğim. Sitenin adı admifast.com. Evet, ben şimdi şu anda giriş yapmış bulunmaktayım. Tabii ki siz buradan şey yapacaksınız. Kayıt olacaksınız. Orada kayıt ol butonundan çok basit bir şekilde sadece e-mailinizi ve bir şifre belirleyerek kendinize giriş yapabiliyorsunuz. Sitenin kullanımı gayet basit. İsterseniz çeviri de yapabilirsiniz. Şöyle Chrome kullanıyorsanız. Evet, şimdi bu sitenin amacı da ve çalışma şekli de diğer siteyle aynı. Diğer videoda şu anda çıkan karttan bulabilirsiniz. Aynı nasıl ben milletin videolarını izliyorum. Facebook postlarını beğeniyorum. Telegram kanallarına katılıyorum. Ve insanların bana vaat ettiği bunun karşılığında puan alıyorum. Bu sayede puanı biriktiriyorum. Ondan sonra kendi biriktirdiğim puanlarla insanlara bir puan karşılığı benim kanalıma abone olmasını istiyorum. Ve onlar da puan kasmak için yaptıklarında benim kanalıma abone izlenme geliyor. Tabii gerçekçi olmak gerekirse abone de vesaire birkaç kişi tekrar geri çıkabiliyor. Ama bu çok az azınlık. O yüzden gayet güvenilir bir site. Bakın şurada ana sayfaya gelelim. 10 yıldan beri hizmetteymiş bu sayfa. Sosyal değişim platformlarından birincisi diyor. Bu evet tabii ki İngilizce olarak nasıl yapılır var ama ne gerek var? Ben buradayım arkadaşlar. Size bugün anlatıyorum. Evet, şimdi sitenin mantığını şu şekilde. Buradan bedava coinler kazanabiliyorsunuz. Tabii ki benim aşağıda bıraktığım açıklama kısmında bıraktığım linkten eğer giriş yapar ve kayıt olursanız size girişte direkt olarak 300 puan gelecek. Yok, size direkt olarak 200 puan gelecek. Ve bu 200 puanla tabii ki YouTube videonuzu falan koyabilirsiniz.
Evet, şimdi nasıl yapılır ona geçelim. Mesela benim şu anda 49 puanım var. Bu sitede şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. 50 puan altına düştüğünde puanınız, bu puanınızı herhangi bir bu puanınızı kullanamıyorsunuz. Yani 50 puan üstüne çıkardığınızda ancak kullanabiliyorsunuz. Mesela benim 49 puanım var. Bir puana bile versem aboneliği, insanlar 49 puanım var. 49 puanla da bir tane abonelik versem mesela ben bunu veremiyorum. Neden? Çünkü bu sitenin mantığında, bu sitenin kurallarında 50 coin altında, 50 puan altındaysa eğer puanınız herhangi bir şekilde kullanamıyorsunuz bu puanı. Benim şu an 49 puan. Şu an kullanamıyorum. Bakın şurada don't get any clicks because your balance is less than 15 points diyor. Yani 50 puandan az olduğu için diyor sizin linkleriniz tıklanma alamaz diyor. Ben şimdi point'i nasıl kazanacağım? Tabii ki satın da alabiliyorsunuz. Buradan subscription, abonelik olarak aylık abonelikler vesaire de var. Ama buradan bedava coin kazanalım. Ne gerek var? Ben size gösteriyorum. Evet, mesela neye bakalım? Mesela YouTube likes. Girelim. Bakın, you will get 12 puan alacakmışız bu videoyu beğenirsek. Like'a basıyorsunuz. Açılan yeni sekmede. Bu arada arkadaşlar eğer sekme açılır da ya sekme açılmazsa burada işte pop-up'lara izin ver gibi bir şey çıkması lazım. Ona izin vermeniz gerekiyor. Bazen tabii ki hatalar olabiliyor. Mesela YouTube subscribe yapalım. Evet, bu arkadaşımız kanalına abone olduğumuzda bize 16 puan gelecekmiş. Subscribe'a basalım. Linkler yanlış arkadaşlar. Siz de linkinizi doğru koymaya gayet dikkat edin. Facebook post like'a bakalım ya da benim Facebook hesabım açık olmayabilir. Twitch followers'a bakalım. Mesela yapabilecek miyiz? Yani username'imizi istiyor. Ben kendi şeyimi gireyim. Buraya kendi Twitch nickinizi giriyorsunuz ki sizin takip edip etmediğiniz belli olsun diye. Evet, 32 puan alacakmışız beğendiğimiz, takip ettiğimizde. Galiba bir sıkıntı olmayacak inşallah. Evet. Mesela bu dünya genelinde bir şey. Felipe diye bir arkadaşımızın kanalı geldi mesela. Buradan takip edeceğiz arkadaşımızı. Takip ettik. Sonra buradan direkt takip ettikten yaptıktan sonra çıkıyorsunuz. Bakın, evet. Gördüğünüz gibi. Tabii ki sayfayı yenilemeniz gerekiyor bakiyenin gelmesi için. 32 puan geldi.
Evet. 81 puanımız oldu. Mesela bakın, takip için 40 puan gerekiyormuş. Bir daha yapalım. Takip ede basıyoruz. Ama buradaki Twitch nickinizi girmeyi unutmayın. Neden? Çünkü takip edip etmediğinizi bilmeyeceğiniz için herhangi bir şekilde puanınız gelmeyebilir. Hatta gelmez. Evet, şurada takip et butonunu bekliyoruz. Ben zaten mesela burada zaten aynı şey algoritma dönüyor. Benim kullandığımın da bir göstergesi bu. Takip ediyormuşum. Kapattım mesela. Bakın 40 points geldi. 40 puan geldi. 81'de 121 oldu. Şimdi mesela diyelim benim diyeceksiniz ki ben puanı kastım. Nasıl yapacağım? Şimdi burada My Sites kısmı var. Buraya add diyorsunuz. Ekle. Şimdi buradan bir sürü şey var. Bir sürü. Bu site acayip çeşitli bir site. Mesela biz YouTube like üzerinden düşünelim. Nerede? Mesela YouTube video likes diyelim. Tamam. YouTube video likes diyelim. Sonra mesela bizim bir kanalımız vardı. Oradan şöyle az izlenmiş bir video alalım mesela. Oradan az izlenmiş, like az olan bir video alalım. Şurasıydı bizim kanalımız. Mesela bak. Epic Games'ten bu video mesela. Bunun adresini kopyaladık. 42 görüntülenme diyor. Kaç like? 16 like'mış. Biz bunu daha önce de kullandık arkadaşlar. Gerçekten çok bu başlık önemli değil. Gerçekten çok etkili bir yol ve çok gerçekçi. Yani nasıl diyeyim size, bakın burada Visa ile vesaire satın almak isterseniz onlar da oluyor. Yabancı YouTuber'ların çektiği videolar da var. Bana güvenmiyorsanız onları da izleyebilirsiniz tabii ki. Ama ben şimdi size kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Video URL'sini yapıştırdık. Video likes demiştik. Total clicks, daily clicks. Buradan da o diğer sitedeki gibi, diğer videodaki site gibi arkadaşlar günlük tıklanma sınırını koyabiliyorsunuz ki YouTube botu silmesin diye. Mesela bir tıklanmaya 25, bir like'a 25 diyelim mesela. Tabii ki bunun coin'i ne kadar fazla verirseniz o kadar çabuk da tıklanmanız alır. Save changes dedik. Evet, şimdi geldi. Biraz tabii ki bekleyeceğiz. Ben şimdi burada videoyu durduruyorum. Tıklanma geldiğinde sayfayı sürekli yenileyeceğim. Tıklanmayı geldiğinde videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sayfayı yeniledim ve bir beğenme gelmiş. Buradan zaten klikten anlayabilirsiniz. Bakın 16 idi, 17 oldu. Burası tabii ki aktif olarak gelen bir yer. Mesela yenileyelim gelmiş mi diye. Şu sekmenin sesini kapatalım da sıkıntı çıkmasın. Bakın 19 oldu.
Görmüş olduğunuz gibi burayı yenileyelim. Bakın 2 oldu. Burada tabi geç geliyor. Tıklanmalar çok geldiğinden dolayı biz şimdi 25 coin verdiğimiz için çok hızlı geliyor tıklanmalar. O yüzden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Bakın isterseniz SoundCloud'daki şarkınızı bile beğendirebiliyorsunuz. Twitch takipçisi. Burada neler var derseniz ben size tek tek tanıtayım. Burada Facebook beğenisi, Facebook paylaşma, Facebook takipçi, Facebook post beğenisi, gönderi beğenisi, post paylaşma, Telegram kanalınıza katılımcı sağlama, Instagram takipçisi, Instagram like, beğenme, TikTok izlenme, TikTok beğenme, Twitter retweet, her şey var. YouTube abone, beğenme, YouTube izlenmesi, web sitenize hit alabiliyorsunuz buradan. Gerçekten çok büyük bir site, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben aşağıda açıklama kısmında linki bırakıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bu siteyi deneyin. Evet, yine Bandicam'in azizliğine uğradık arkadaşlar. Bandicam'in ücretsiz versiyonu 10 dakika olduğundan dolayı şu anda devam ediyoruz. <clears throat> Evet, bakalım yenileyelim. Yeni tıklanma gelmiş mi Bandicam? Evet, gene gelmiş. 19'du. Yenileyelim hemen. Bakalım. 21 olmuş. Gerçekten çok hızlı. Sitenin kullanıcı sayısı aşırı fazla. Yani her yerde kullanılıyor. Bakın şurada da sürekli fırsatlar çıkıyordur, görürsünüz video içerisinde. Bütün ülkeler var neredeyse. <clears throat> Yani çok büyük bir değişim, sosyal değişim platformu. Bu platformu bence siz de kullanın. YouTube'unuzu, YouTube abonenizi en hızlı şekilde, YouTube izlenmenizi en hızlı şekilde, Instagram takipçinizi izlenmenizi, TikTok izlenmenizi, takipçinizi en hızlı şekilde yapmak istiyorsanız gerçekten birebir bir site. Çünkü neden dersiniz, sitenin kullanıcı sayısı çok fazla. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece e-mail ve kendinize bir tane şifre belirleyip kayıt oluyorsunuz. Ayrıca benim açıklama kısmında verdiğim linkten girerseniz eğer size direkt olarak 300 puan gelecek. Bu 300 puanla beraber neler yaparsınız? 50 puanın altında puan kullanılmıyor, bunu unutmayın. Ben tekrardan burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu güzel siteyi size bugün tanıttık. Nasıl YouTube'da 4000 saat izlenme, 1000 abone, Instagram'da takipçi, TikTok'ta takipçi, Facebook'ta post paylaşma, bütün sosyal platformlardaki işte beğeni, izlenme, paylaşmayı düşünün. Bütün hepsinin yer aldığı ve çok fazla etkileşim alan bir siteyi tanıttık size. Hatta bu sektörde bir numara diyebiliriz. Bu site için ben bayağıdır kullanıyorum bu siteyi. Size kanıtlı olarak da gösterdim bugün.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Videoyu bitirmeden ve çıkmadan önce, bu muhteşem siteye gitmeden ve bu muhteşem siteyi denemeden önce kanalımıza abone olmayı, daha fazla bu tür videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Birkaç günlük video eksikliği oldu. Bunun için de sizden özür diliyoruz. Bundan sonra tam gaz devam. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok ve çok iyi bakın.